Merhaba, bu videoda Orasil markamız altında geliştirdiğimiz çok özel bir ürünü size tanıtmak istiyorum. Bu ürün hakikaten teknolojinin müsaade ettiği son nesil bezleri üretebilen bir teknolojinin ürünü. Ürünü şöyle kısaca isim olarak şöyle tanımlıyoruz. Mikrofilament sentetik güderi diyoruz. O geleneksel bildiğimiz deriden yapılan güderinin benzeri bir tuşesi olan bir bez bu. Bezin en büyük özelliği teknik olarak hiç hav bırakmaması ve kendi katının yaklaşık 4 katı emicilik kapasitesi olması. Bez sağlam bir bez, yıkanabilip tekrar kullanılabilecek bir bez. Bütün hassas hav bırakmama özelliği istenen ve emicilik istenen bütün hassas temizliklerde ürünü öneriyorum. Bu ürünü elde etmek için orasil.com web sayfamızda inceleyip satın almasını yapabilirsiniz. Teşekkür ederim.